Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasında Seyran ve Ferit sahnelerinin yepyeni görüntüleri geldi. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.